Selamlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün çok sevdiğim tariflerden biri olan turşu tarifini sizlere anlatmak istiyorum. Hemen elime iki tane birer litrelik şişeleri güzelce sterilize ettim. Kaynar suyla güzelce yıkadım, kenara aldım. Şimdi elimdeki malzemeleri, elinizde ne varsa hiç sorun değil. Yani şuymuş buymuş yok. Turşuluk ne varsa güzel güzel hemen hepsini doğrayacağız bu şekilde. Bir kabımızın içerisine koyup güzelce karıştırıp her şekilde ondan sonra şişelerimize nasıl konur onu göstereceğim sizlere. Öncelikle elime 4-5 tane böyle sarımsak aldım. Onu da küçük küçük doğruyorum. Çok büyük olsun istemiyorum. Sonradan da yemesi daha hoş oluyor. Bunları da ziyan etmeyin. Sarımsaklar gerçekten faydalı. Onun için bunları da ve buradaki elimin yan şeydeki şu şişelerimi kenara alacağım. Böyle içerisine doğrayacağım. Şimdi elimdeki kelek, bunu da böyle doğruyorum. Doğradığımız zaman şişelerimize daha çok malzeme girecek ve daha bütün şeyi, özleri birbirine karışmış olacak ve turşumuz daha lezzetli hale gelecek. Havuçlarımız burada. Hemen elimizde gördüğünüz gibi karnabaharımız var. Hemen onu da böyle dilimler haline koyuyorum. Bütün malzemeyi bu şekilde koyacağım kabımın içerisine. Siz de görüyorsunuz bu şekilde. Ve limon var elimde. Limonu da aynı şekilde. Yalnız ben limonun üst kabuğunu soyuyorum. Onu size özellikle söyleyeyim. Bunu da aralarına koyacağız. Acı olmasın diye. Şu şekilde kesiyoruz. Bunu ayrı bir tabağımın içerisine alacağım. Çünkü bunu ayrı ayrı böyle aralarına koymam için. Biber elinizde hangisi varsa hiç fark etmez. Böyle kesiyoruz yine bunu da. Ben çekirdeklerini de, eğer çok sert değilse çekirdekleri, bazıları sert oluyor. Bu birazcık bana sert geldi. Bunu içinden çıkartıyorum. Diğerlerini bu şekilde doğrayarak kabımın içerisine koyuyorum. Hepsini yapayım, size tekrar göstereceğim.
Salatalığı da bu şekilde doğruyorum. Domatesi de aynı şekilde doğrayacağım. Acı biberlerini sadece uçlarını şöyle kesiyorum. Bıçak atıyoruz. Böyle 3-4 tane içine atıyorum. Sarımsağı yine dediğim gibi böyle bu şekilde ufatıyoruz. Yalnız ben eriği çok seviyorum. Elma, erik. Turşunun içine atın da bak o zaman aromasını görün. Mükemmel oluyor. Onu da böyle incecik doğruyorum. Doğradığımız bütün malzemeleri gördüğünüz gibi harmanladım. Burada elimin altında hazır. Şimdi şişelerime güzelce aktaracağım. Bu şekilde karışık bir şekilde hemen bir tutam maydanozumu koyuyorum araya. Şöyle kesin. Bunu her zaman yaparım. Çok da beğenilir. Çok da sevilir. Şöyle koyayım. Hemen arasına bir adet limonumu koyuyorum. Şöyle yarısını şu tarafa, yarısını da şöyle korken gösterişi de biraz hoş dursun değil mi? Bu şekilde doldurdum güzelce. Elimde bastırarak iyice koydum. Bunun ağzına biraz daha koyacağım. Malzemesini koyayım, ondan sonra sizlere göstereceğim. Hemen birer kaşık tuz koyuyorum. Yarım kaşık şeker koyuyorum. Birer çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Birer bardak sirkemizi koyuyoruz. Bir bardak da diğerine koyacağım.
Sıra şimdi kaynar suda. Bu şekilde kaynayan suyu olduğu gibi turşumuzun üzerine döküyoruz. Bozulur diye asla korkmayın. Hem de daha güzel, daha sert, daha hoş bir turşu elde edeceksiniz. Buharlaştı tabii ki kameram sıcak sudan. Şöyle çekeyim. Bu şekilde kaynar koyduktan sonra taze yeni kapaklarımızı ben kaynatarak sterilize ettim ve şimdi hemen ağzını sıkıca kapatacağım. Hemen kapağımızı sıcak sudan çıkartıyorum. Bu şekilde ağzını kapatın. İki geri böyle. Ondan sonra bastırıyoruz. Aynı şekilde bunu da sıcak kapak ama oh, çok sıcak. Evet, turşularımız gördüğünüz gibi yaptık. Birazcık böyle yan yatıracağım. Çünkü bütün sirkesi, tuzu her yere karışsın diye çevireceğiz böyle. Ve bir kenara koyacağız. Geçen yaptığım turşu da güzelce oldu. Şöyle göstereyim. Bunu da bundan bir hafta önce yaptım. Çok hoşuma gitti. Bunu da ocakta közledim biberlerimi hafif bir şekilde. Böyle yapmıştım. Tabii ki videosu kanalımdadır. Ona da bakabilirsiniz. Bu şekilde şimdilik turşumuz burada sona erdi. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Benimle olduğunuz için. Hoşça kalın. Benimle kalın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.